Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bugün sizlerle beraber T Y T Fizik İş Güç Enerjiyi e, anlatacağım. Ben Kilis Lisesi'nden dokuzuncu sınıflardan e, Semih. Herkese iyi dinlemeler. Başlayalım. İş bir kuvvetin yaptığı işi hesaplamak için kuvvet kuvvet ve kuvvetin cismi götürdüğü mesafeyi çarpmak gerekir. İş skalar bir niceliktir ve türetilmiş büyüklüktür demiş arkadaşlar. Buralar önemli. Ben altını çizeyim. Burada iş eşittir net kuvvet X yer değiştirme demiş. W eşittir F net X yer değiştirme eşittir F çarpı X demiş. Uluslararası Birimler Sistemi Sistem International'deki iş ve enerji birimi Newton metre ya da Joule'dür. C G S birimler sisteminde ise işin birimi Dyne santim yani erg'dir. M K S birimler sisteminde ise K G F M'dir. İş birimi olan Joule, Ü sonuna kadar açarsak W eşittir F çarpı X yer değiştirme eşittir Newton çarpı metre. Kilogram metre bölü saniye kare çarpı metre, kilogram çarpı metre kare bölü saniye kare eşittir Joule'ü verir bize. Ee, fiziksel olarak bir işin olabilmesi için net bir kuvvet olmalı, hareket olmalı. Yani yer değişimi olmalı. Yani yer değişimi olmalı. Kuvvet ve hareket aynı doğrultuda olmalıdır. Bir cisme birden fazla kuvvet etki ediyorsa yapılan yapılan işi net bileşke kuvvet yapmış olur. Yani yapılan iş her bir kuvvetin yaptığı işin toplamına veya net kuvvetin yaptığı işe eşit olur. Aşağıdaki aracın tekerlekleri dönmeden kayarak şekildeki kuvvetlerin etkisinde x kadar yer değiştirmektedir. Aşağıdaki aracın tekerlekleri ve dönmeden kayarak şekildeki kuvvetlerin etkisinde x kadar yer değiştirmektedir diyor. W eşittir F net yer değiştirme x eşittir F bir artı F iki x eksi F üç artı F üç sür çarpı x'in yer değiştirmesi eşittir F bir artı F iki artı cos sıfır eşit eksi F F üç artı F sür çarpı x. Cevabımız bu.
Aşağıdaki resimde kuvvet ve hareket aynı doğrultudadır. Bu kuvvet bu kuvvet ittiği eşyanın yerini değiştirebiliyorsa yatayda iş yapmış olur. Burada gördüğünüz gibi ittiriyor. Hareket yönü aynı, kuvvet de aynı. O zaman bu bir iştir. Çanta taşıyan şekildeki çocuğun çantayı kaldırmak için uyguladığı kuvvet yukarıda doğrudur. Hareket yönü ise doğu yönündedir. Kuvvet ve hareket farklı doğrultuda birbirlerine dik olduğu için iş yapılmaz. Burada kuvvet yönü yukarıya, hareket yönü sağ taraf olduğu için, yani doğuya doğru olduğu için, kuvvet yönü de kuzeye doğru olduğu için bu iş yap iş sayılmaz, iş olmaz. Yani bu iş değil. Aşağıdaki resimde ip çeken adamın uyguladığı kuvvet ve hareketin doğrultusu aynı olduğu için iş yapılmış olur. Hareketin yönü, kuvvetin yönü, hareketin yönü bu tarafa doğru, kuvvetin yönü de bu tarafa doğru. O zaman bu olur arkadaşlar. Evi çekmeye çalışan eşek kuvvet uyguladığı halde evi hareket ettirememektedir. Kuvvet vardır ama hareket yoktur. Bu nedenle evi çekerken ne kadar zorlanırsa zorlansın yaptığı iş sıfırdır. Ee, kuvvet var ama e, cismin hareket yönü yok, doğrultusu olmadığı için, hareketi olmadığı için bu iş sayılmaz. Çünkü bir hareket yok, bir iş yok. Hareket halindeki bir cisme sürtünme kuvveti etki ediyorsa sürtünme kuvveti zıt yönde iş yapar. Bu nedenle enerji denklemlerinde sürtünmenin yaptığı iş negatif işaretle alınır. Aşağıdaki aracın tekerlekleri dönmeden kayarak ilerlemektedir. Hareket yönü doğuya doğru, sürtünme kuvvetinin etkisiyle ee, yani F kuvveti sola doğru vermiş. W sür eşittir F sür çarpı X'in değişimi demiş. Hareket yönü doğuya olduğu için e, F sürün yani F'in de e, batı tarafına olduğu için sürtünme kuvveti arabanın tekerleklerinin kaymasının nedeni budur. Zaten formülünü de bize vermiş altta. Bir cismi bulunduğu yerden belli bir h yüksekliğine çıkarmak için cisme yukarı yönde ve en az ağırlığı kadar kuvvet uygulanması gerekir. Cismi belli bir yüksekliğe çıkarmak için yer çekimi kuvvetine karşı iş yapılır. Bir cisim belli bir h yüksekliğinden serbest bırakılırsa yer çekimi kuvveti yani cismin kendi ağırlığı iş yapar demiş. Yer çekimi kuvvetine karşı iş yapılmıştır. Yatay yüzey, yatay yüzey. Yer çekimi kuvvetinin kendisi cismin ağırlığı iş yapmıştır. Ve buradan topu bırakmış. Topu bıraktığında otomatik olarak, otomatik olarak yer çekimi e, çektiği için topu yer çekimi iş yapmış olur. Ama burada e, yer çekimine doğru iş yaptığımız, yani yer çekimine karşı olarak bir iş yaptığımız için, topu havaya attığımız için e, kuvvet, yer çekimi kuvvetine karşı iş yapılmıştır.
Ee, şöyle bir cismi farklı yollardan aynı yüksekliğe çıkarmakla yapılan iş değişmez. Yapılan iş yoldan bağımsızdır ve cismi yerçekimi kuvvetine karşı belli bir h yüksekliğine çıkarma işidir. Cismin ağırlığı ve cismin çıkarıldığı h yüksekliği değişmediği için yapılan iş de değişmez. Tekrar okuyayım. Bir cismin farklı yollardan aynı yüksekliğe çıkarmakla yapılan iş değişmez. Yapılan iş yoldan bağımsızdır ve cismi yerçekimi, yerçekimi kuvvetine karşı belli bir h yüksekliğine çıkarma işidir. Cismin ağırlığı ve cismin çıkarıldığı h yüksekliği değişmediği için yapılan iş de değişmez. Yani e, cismin hareket etmediği için yapılan e, yani yüksekliği değişmediği için cismin e, iş yapılmaz. V bir eşittir V iki eşittir W, W bir e, eşittir W iki eşittir W üç eşittir F net çarpı X değişimi eşittir G çarpı H. İş aynı zamanda enerji değişimine eşittir. Bu neden bu nedenle işin birimi enerji birimiyle aynıdır. W eşittir enerji değişimi eşittir enerji son eşittir enerji ilk eşittir F çarpı X'in değişimi. Ha, burada iş aynı zamanda ener, yani iş e, işin değişimi çarpı F iş olduğu için bu da e, enerjinin değişimi olduğu için W işe eşittir demiş. Burada hepsinin eşiti çıkmış zaten. Kuvvet F eksi yol X grafiği altındaki alan işi verir. Alan eşittir iş eşittir W eşittir F çarpı X. Burada bize alanı verir. Alan eşittir iştir. Bir cisme etki eden kuvvetin yapıldığı iş cismin aldığı yol ile doğru orantılıdır. İş ve cismin aldığı yol arasında çizilen grafikte doğrunun eğimi kuvveti verir. Eğim tan eşittir kuvvet eşittir F eşittir W bölü, W bölü X. Kinetik enerji. Hareket edebilen her cismin sahip olduğu enerjiye kinetik enerji denmektedir. Kinetik enerjisi büyük olan cisimler o oranda da büyük işler yaparlar. Akan bir su, uçmakta kalan bir kuş, davranış halindeki bir araba veya havaya fırlatılan bir taşın kinetik enerjileri bulunmaktadır. Kinetik enerji eşittir bir bölü iki m çarpı dokuzun karesidir. Ee, burada uygulanan kuvvet dokuz olduğu için dokuzun karesini almış. İş enerji değişimidir. Bu nedenle birimleri aynıdır. W eşittir enerji değişimi. Zaten az önce de görmüştük. Enerji değişimiyle iş, iş e, eşittir yani. Üstte de çıkmıştı. F, e, F çarpı X eşittir enerji son eksi enerji ilk. F çarpı X eşittir bir bölü iki bir bölü iki metre çarpı iki bölü iki dokuz eksi bir bölü iki metre çarpı dokuz iki bölü bir dokuz. Potansiyel enerji. Cismin konumundan dolayı sahip olduğu enerji türüne potansiyel enerji denir. Potansiyel enerji cismin bünyesinde saklı duran, fırsatın bulunduğunda harekete geçen bir enerjidir. Potansiyel enerjiyi daha iyi anlamak için bazı örnekleri inceleyelim. Daldaki bir elmanın potansiyel enerjisi vardır. Elma hala dalda, elma dalda durmaktadır ama sapının kopması halinde harekete geçeceği ve aşağı düşeceğini biliriz. Enerji var ama henüz harekete geçmemiştir. Gerilmiş bir lastiğin de potansiyel enerjisi vardır. Lastik gerilmiş haliyle hareketsizdir ama bırakıldığında harekete geçeceğini biliriz. Bu örneklerde olduğu gibi cismin konumundan dolayı sahip olduğu